Yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta Fazla dozda alkolüyüm serin serin eser rüzgar Olmaz asla senin yerinde sen bile gelme bana Vazgeçtim ben anılardan senle olan masallardan Gülüşlerini ay kıskanır öyle güzel gülme kadın Saç tellerin omzuma düşer keşke benle kalsaydın kalsaydım Yaşayamaz oldum sensiz şimdi dilim döner tek seninle Karalar çizer siler, sonra tekrara sarar dilim kalbe Yoluna feda ettim ömrü geride kaldı sol yanım ömrüm boyu uzanabilirim Dualarımla bulduğum aşkı ihanetle nasıl sili Göz yaşıma sebep olan tuzlu kara bulutlarım Siyah beyaz gök gibiydi oysa umutlarım Unutmadım özlüyorum küsüp küsüp somurtmanı Çıkalım yıldızlara senle sen al yanıma uçurtmanı Çıkalım yıldızlara senle sen al yanına uçurtmanı Tenhalarda kaybettim senle olan umutlarımı Mesken eyledim kendime senle olan o sokakları Bir aşağı bir yukarı evli mutlu bir yuvayı Hayalimden söküp aldın kadın yüzün gülmesin Çift kaleli bir maçtı sanki aşka düşen kaybeder Kırmızı kartı gösterdim ve kalpten dışa ittiler Ben istemedim böyle olsun her yer oldu cehennem içim oldu maşer yeri ateş saçar gözümden Söylemiştim bu nameleri bilmem yılın kaçıydı Bana bakınca gülerdi gözlerinin fakat kalbe zarar mı sınıft mihaneti dibin düşer millete bak yalan mıydı söyle hadi. Gönül koyar hatun bana sarılırdım kollarında. Gönül koydu hatun bana kırarım o kolları da. Sarılmam bir daha sana sonu Azrail olsa gelme kadın gelme kadın ihtiyacım çoktu sana.